Sevgili hemşerilerim, İskilip'imizin yöresel yemeği, keşkeği, Ramazan ayının vazgeçilmezi, lezzeti. Bunu biz babamla birlikte sabah 9'a 9.30 arası fırınımızda sürüyoruz. Akşam saat 6:15 falan gibi çıkartıyoruz. Ve Ramazan ayının sofralarının vazgeçilmezi Ramazan keşkeği bu şekilde dağıtım yapıyoruz. Böyle içine kapatıyoruz, yakıyoruz. Yaklaşık bir yarım saat 45 dakika içinde ateş yanıyor. Ateş tamamıyla söndükten sonra kenara çekiyoruz korunu ve kapatıyoruz. Fırınımızı bu şekilde. Hiçbir şekilde hava almayacak şekilde etrafını kapatıyoruz. Zaten her tarafı kapalıdır. Ve akşam içinin sıcağıyla, buharıyla pişiyor ve servise hazır oluyor.
Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır. Ah doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır.
Davul çalındığı zaman İskilip'in kalesinde biz de keşkeği fırından çıkartıyoruz. Dağıtım başlıyor kardeşim.